Eğer derlerse o yanmaz. Boşa giden günlere, acı kıran sözlere, değmeyen emeklere, kaybettiğim sevgiliye, bir yandım, bir yandım. Eğer derlerse o gülmez. Sevgi nedir bilmeyene, hasetle bakan gözlere, yalan söyleyen dillere, yüze gülüp sonra of diyenlere, bir güldüm, bir güldüm. Eğer derlerse o sevmez. İçi dışı biri, gerçek dost olan kişiyi, tatlı dili, güler yüzü, aşkı veren sevgiliyi, bir sevdim, bir sevdim.